Merhaba arkadaşlar. Birazdan size e-okula nasıl gireceğinizi göstereceğim. Yani daha doğrusu eğer e-okula giremiyorsanız veya e-okula giriyorsunuzdur, sadece notlarınıza bakamıyorsunuzdur vesaire, hani herhangi bir hata olabilir. Nasıl gireceğinizi göstereceğim. Bu göstereceğim şey arkadaşlar hani bir seçenek, hani bir olasılık, yani olur veya olmaz. Ya muhtemelen olur ama hani olmazsa da hani denemekten zarar gelmez. İlk önce eğer e-okulun uygulaması mevcutsa uygulamayı silin arkadaşlar. E, uygulama yoksa zaten sorun yok. Bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi böyle bir site var. APK sitesi arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında ve yorumlarda linkini vereceğim. Linke girdiğinizde böyle bir site gelecek işte. Aşağı indiğinizde şöyle e-okulun sürümleri mevcut. Burada arkadaşlar şu 1.2.3 olan, yani herhalde en eski sürümü bu. Bunu indireceğiz arkadaşlar. 1.2.3 olanı APK'sını indireceğiz. İndirdikten sonra kurun. Yani işte kurduktan sonra bilgileri girin, girer zaten. Hani girmezse de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani ben denedim. Ben de çünkü notlara girmiyor okulda. Hani denedim, oldu. Siz de deneyin, hani olmazsa yapacak bir şey yok. 1.2.3 olanı indirip deneyebilirsiniz. Hepinize iyi günler.